Hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu size Roblox'ta yeni bir tane bedava eşya geldi. Benim önceden size bedava olacak dediğim bir eşya şu anda bedava. Bu size bu eşyayı nasıl alırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ve her zaman dediğim gibi bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarak bu tür güzel bilgilendirici videolarımdan anında bir şekilde haberdar olabilir. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bedava eşya, yeni kod veya işte event videoları yapıyorum. Bu videolarımı seviyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Şimdi hemen sizlere eşya göstereceğim ama ondan önce sizlere Discord sunucumu göstermek istiyorum. Burada çekiliş odamız var. Görmüş olduğunuz burada Robux çekilişlerimiz oluyor. Hatta bu video attıktan sonra bir tane Robux çekilişi yapacağım. Kaç Robux olsun? 100 Robux çekilişimiz olacak. Bu videodan sonra sizleri Discord'da bekliyorum. Bu arada şuraya artı işareti tıklayıp şuraya Ege Avcı yazarak direkt sunucuya gelebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Evet, şöyle hemen Roblox'u açıyorum arkadaşlar bekletmeden. Şöyle Roblox'u açtım. Buradan hemen Avatar Shop'a giriyoruz ve buradan View All Items yapıyoruz. Bu arada arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Sonra bunu buradan show yapıyoruz. Bunu Creator of Roblox yapıyoruz ve buradan Relevance kısmını Ranked Update işaretliyoruz. Ve Monkey Safari hat'imiz bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi şapkamız free yazıyor. Hemen bunu yan sekmede açıyorum ve şöyle geliyorum. Şu anda bunu get yapamıyoruz, alamıyoruz ama alma yöntemi var. Onu göstereceğim sizlere. İlk olarak arkadaşlar bu eşya 30 Eylül'e kadar bedava olacak olarak verilecek yazıyor. Burada şöyle göstereyim sizlere. Hatta çevirelim. Şöyle hemen çeviriyoruz. Bir safari macerası arkanı kollayan bir dostun olduğunda her zaman daha iyidir. Ya da kafanı Amazon'a özel favori maceracı ile vahşi tarafta yaşayın diyor. 30 Eylül 2021'e kadar ücretsiz diyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu eşya Amazon Prime özel eşyasıdır yazıyor bu şekilde ve buradan bunu get basıp alamıyoruz. Şimdi nedeni söyleyeyim. Bu arkadaşlar bu eşya sadece Amazon eşyalarına özel alınabiliyor. Yani bildiğiniz gibi bir tane Apple eşyaları videom vardı ya, şöyle göstereyim. Apple eşyaları videom, bakın şu iki tane eşya mesela telefonunuz veya bilgisayarınızı iOS'a çevirerek alıyorduk. Bunlar da işte bu iOS'a çevirme yöntemlerinden biriyle alınan eşyalar arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ne yapacağız arkadaşlar? İlk olarak Firefox indirmeniz gerekiyor. Discord sunucuma geleceksiniz ilk olarak. Şimdi Discord sunucuma geldikten sonra şuradaki artıya basacaksınız. Yani sunucumda değilsiniz, buradan artıya basıp buraya Ege Avcı yazarak sunucuma geleceksiniz. Şimdi sunucuya katıldınız. Buradaki duyuru odasına bakacaksınız. Tıklayacaksınız ve eşyayı burada almayı gösteriyoruz. Şimdi eşyanın linki bu şekilde. İlk olarak buradan Firefox indir yazıyor. Buradan buna tıklayıp Firefox'u indireceksiniz arkadaşlar. Şöyle bu linkten işte Firefox'u indireceksiniz. Sizde böyle bir şey çıkmaz, haberiniz olsun. Direkt buradan linke basıp buraya geleceksiniz. Buradan download Firefox diyeceksiniz ve Firefox'u indireceksiniz. Firefox dosyalarınıza gelecek. Oradan üstüne iki kere sol klik tıklayıp dosyalarda açacaksınız ve ondan sonra da ardından ne yapacaksınız? Firefox açacaksınız arkadaşlar. Firefox indirdikten sonra Firefox'u açıyoruz. Şöyle açtım. Şimdi ilk olarak buraya Roblox'un linkini alacaksınız. Yani şurada linkini bıraktım eşyayı. Şöyle kopyalayacaksınız. Ve buradan Firefox'tan bunu buraya yapıştıracaksınız. Şöyle yapıştırdık. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi alamıyoruz. Şöyle şurayı kapatalım. Eşyayı alamıyoruz. Burada adımları takip ederek eşyayı alacaksınız. Şöyle.
İlk olarak arkadaşlar ne yapacağız? Şöyle Firefox'a geliyoruz. Yeni sekme açıyoruz ve buraya about yazıyoruz arkadaşlar. İki nokta üst üste koyup config yazıyoruz. Şöyle about iki nokta üst üste config yazdık ve enter'a bastık. Sonra riski kabul ederek devam et diyoruz. Sonra buradan Discord'a geliyoruz. Yani burada bakın yazı var. General nokta usage nokta override yazıyor. Kopyalayın bunu ve tercih adlarını ara. Buraya yapıştırın ve bunu buraya geldi. Görmüş oluyor. Buradan bunu boolean yazıyor, sayı yazıyor ve dizgi yazıyor. Bunu buradan arkadaşlar dizgiye seçeceğiz ve en sağ tarafında artı var. Buradan artıya basıyoruz. Şimdi burada bir kısım geldi bizlere. Bu kısmında arkadaşlar şuradaki yazıyı Mozilla işte bir şeyler bir şeyler bir şeyler yazıyor. Amazon WebKit falan filan. Ve buraya bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar ve buradan Enter'a basmaya gerek yok. Enter'a basalım. Tamam, Enter'a bastığınız oluyor. Ve eşyaya geliyoruz buradan. F5 basıyoruz arkadaşlar. Tekrar bakın artık buna get basıp alabiliyoruz. Şöyle get now diyorum. Ve neden alamıyorum, bir dakika. Get now. Bir dakika. Item isn't this system not for sale. Neden satılmıyor onu anlamadım. Bunu almamız gerekiyor aslında. Sanırım bug'a girdi bu arkadaşlar. Veya bizim böyle bir şey yaptığımızı tespit etmiş de olabilirler, bilmiyorum. Aslında bunu almamız gerekiyor. Apple eşyasını bu şekilde almıştık. Neden alamıyoruz bilmiyorum. Böyle bir şey çıktı. Bu galiba şeylerde çıkıyordu bu uyarı. Limited item falan alırken fiyatı bir Robux'a düştüğünde böyle bu uyarı çıkıyordu en sonunda. Niye böyle bir item, niye böyle bir uyarı çıkıyor onu anlamadım. Bu eşya şu anda satılık değil diyor arkadaşlar. Get now diyorum ve uyarı çıkıyor. Anlamadım. Bu kadar buraya kadar yaptım da bari bu videoyu yayınlayayım arkadaşlar, yani bayağı bir şey gösterdim. Belki sonradan alabiliriz. Belki kodlarında bir hata yapmışızdır yani. Belki kodları tam doğru değildir. Neyse arkadaşlar, buraya kadar gösterdim. Bu videoda yayınlayacağım. Buraya kadar göstermeseydim belki yayınlamazdım ama. Buradan yani buraya kadar bile yaptım arkadaşlar. O yüzden buraya yayınlayacağım. Kusura bakmayın. Almaya gösteremedim sizlere. Elimden geleni yaptım ama alamıyoruz. Artık Roblox bu taktiği yememiş. Bu taktiği artık arkadaşlar Roblox yemiyor. Neyse, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmemişsinizdir büyük ihtimal çünkü eşyayı alamadık. Ama almaya çalıştım. Like atarsanız sevinirim ve bu arada dediğim gibi yeni Toy-Con oyunları veya işte simülatör falan videoları da yapmayı düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tür videonun devamı gelmişse yorumlar belirtmeyi unutmayın. Eşyayı alamadık, kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Hoşçakalın ve bay bay.